Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta nasıl spawner yapılır onu göstereceğim. En başta girdiğiniz kullanıcı adını unutmayın. Ö'ye basın, give komutunu yazın. Kullanıcı adınız ben Ahmet olarak girdim. Ve mob spawner yazın. Kaç tane istiyorsanız miktarını yazın. Ben altmış dört istedim ve geldi. Önemli olan bunu aldıktan sonra nasıl değiştireceğiniz. Buradan çeşitli kısmına girip orada mesela köylü yapalım. Köylü alıp sağ tıklıyoruz ve bakın köylü. Hayvanları yapmak için ise karanlık bir ortam oluşturmalısınız. Nasıl yapmanız gerektiğini onu da anlatayım. Hemen buradan taş alın. İşlenmiş taş olması daha hızlı yapacaktır onu. Mesela bu. Ne kadar hızlı yaparsa o kadar iyi tabii ki de. Bakın köylü doğdu bir tane. Bu benim ilk videom olabileceğinden dolayı inşallah abone olursunuz ve beğenirsiniz videomu. Gerekli talimat, yani video çok fazla beğeni alırsa devam ederim. Eğer fazla beğeni almazsa maalesef bu kadarlık diyebiliriz ama ilk videomuz kötü olabilir. Lütfen yorumlarınızı paylaşın. Evet, yaptım sayılır. Üstüne kapatalım. Hemen çeşitliden mesela um, mağara örümceği. Bakın hemen doğdu. Ama etraf aydınlanınca doğmazlar. Bunlar mağarada, yani adı üstünde mağara, karanlık ortamda yetişir. Ve bunları yüksek bir yerden bıraktıktan sonra altına huni yerleştirince ölüyorlar ve içindeki maddeler direkt hunileri oradan da yanına chest falan koyarsanız size gelir. Yani bunu yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Oo, dört tane doğdu bu. Bu benim ilk videomdu. Dinlediğiniz için teşekkürler.